Merhaba değerli arı severler, sevgili arıcı arkadaşlarım. Malumunuz üzere arıcılıkta yapılan uygulamalarda farklı farklı yöntemler var. Tabii ki her birinin aynı sonuca varan teknikler söz konusu. Her arıcı arkadaşımızın ustasından gördüğü yöntemle devam etmesi, bazı arıcı arkadaşlarımızın da farklı yöntemlere girmesi, değişik değişik bu uygulamaları görmekteyiz. Ben size bugün teknik arıcılıkta uyguladığım teknik el demiri. Yani teknik el demiri nedir? Bildiğimiz el demiri diye düşünebilir bazı arkadaşlar. Şimdi bu el demirini tasarlarken, kendime göre ayarlarken öyle bir şey olmalı ki birisinde bütün özellikleri yapabilmeli. Yani mesela kattayken şimdi bizim ülkemizdeki üretilen kovanların kattaki tarafları şuradan gözüküyor mu? Şuradan görüyor musunuz? Şuradan sac var, evet görünüyor. Şuradan sac var. Bu sacı neden koyuyoruz biz? Hani Avrupa'da gördüğüm kovanlarda bu sac yok. Direkt üzerine koyuyoruz. Tabii ki bence şahsen bizim uyguladığımız yöntem daha iyidir. Direkt üzerine biniyor. Arının kaldırıp indirdiğimiz zaman arının ekstradan o boşluğu kapatması için, propolisi kapatması için ekstra zahmete sokmuyoruz arıyı. Yağmur yağdığı zaman rahat bir şekilde dışarıdan, dış yüzeyden girebiliyor. Bana göre, Avrupa'ya göre bizim yaptığımız şu sacların, büklümlü sacların, katlardaki büklümlü sacların kullanışlı daha iyi. Tabii ki herkes kendine göre, yani Avrupa'yı tarzda kovanlar kullanan arıcı arkadaşlarımız var. Velhasıl şimdi kullandığım el demirini öyle bir şekilde kullanmalıyım ki bana öyle bir hizmet etmeli ki farklı farklı fonksiyonlarda, farklı farklı amaçlarda kullanabilirim. Şimdi ben bu aralar iki tane el demiri kullanıyorum. İki tane, birisi pense, diğeri bu. Bunları neden kullanıyorum? Halbuki normalde bu bütün işlemleri yapabilir. Ama elim ağrıdığı için hangisinde rahat isem onu kullanıyorum. Mesela yani normalde bu penseye de bu özellik yapılabilir de bu neden kullanıyorum? Bakın şu el demirimi kendime göre ayarladım. Normalde bu piyasada satılırken çok fazla propolis olduğu için bu şekilde gözüküyor. Yani bu pislik değil, yanlış düşünülmesin. Kendime göre ayarlarken şu kıvrıma sprey ile şu şekilde kestim ki, çerçeveyi kaldırırken sıkıntı olmasın. Özellikle bunun için kullanıyorum bunu. Çünkü sağ elim bayağı ağrıyor. Ta ilkbaharda bayağı yoğunluk oldu.
Bir ağaca kovanı koymuştum. İndirirken düşmesin diye tuttum. Elim şey oldu, burkuldu şuradan. Hala ağrısını çekiyorum. Bu bana kolaylık sağlıyor bu konuda. Bu el demiri niye kullanıyorum? Bu el demirini de kaldırırken şu şekilde kenara koyacağız. Birazcık şey oluyor, oyalıyor şu köşede çekmek. Çünkü 10 çerçeveli olduğu zaman kovanlar, 10 çerçeve kovanları çıkarmak biraz şöyle oyalıyor. Ama bu koyduğun zaman hop fıstık gibi çok güzel bir şekilde çekebiliyoruz. Ayırırken de bu şekilde bunu kullanabiliyoruz. Daha sonra şuradan üstteki bal mumlarını sıyırabiliyoruz. Bu şekilde kullanılabilir. Ekstradan en çok sevdiğim tarafı çok fazla dikkat çekmeyen, bakın şu var ya, şuradan bir kanal var. Kanal var. Bu kanalı biraz sonra nasıl kullandığımı anlatacağım. Bu el demiri çok seviyorum. Artı bu benim vazgeçilmezim, el pensem. Bu var ya, yani ben bu olmadan kolay kolay çalışamam. O kadar rahatım. Neden pense? Onu da söyleyeyim. Yani diğer arkadaşlar, yani şimdi alışkın olmadığım için yani bazı arkadaşlara bazen izlerken diyorum ki ya bu nasıl çalışabiliyor? Hayretler içinde kalıyorum. Çünkü gerçekten biraz ilkel çalışıyor bazı arkadaşlar. İşte çerçeveyi tutuyor, bakıyor, eller yapış yapış oldu, indirdi çerçeveyi. Bunda öyle bir şey yok. Şu penseyi kullanacağımız zaman, belki aldığım zaman kullanamadım. Şuradan gövde tarafından tutacağız. Şu şekilde tutacağız. Bakarız, kontrolümüzü yapacağız. Yerine bırakacağız. Diyelim ki iki tane çerçeve arasında ayıracağız. Şuradan şuradaki uç ile şuradaki uç inip şu şekilde yaptığımız zaman ikisi sıyrılabiliyor. Diyelim ki katı ayıracağız. Şurayı. Şuraya gelelim. Şu uç ile şu ucu şu şekilde yapıp baskı uyguladığımız zaman otomatikman kalt biraz yükseğe kalkıyor. Bir yükseğe kalktıktan sonra birazcık yapışmış olan propolisler birbirinden ayrılmış oluyor. Ayrılma olunca zaten kovanı kaldırmak çok kolay oluyor. Öbür şekilde böyle kaldırıyoruz, baskı uyguluyoruz, biraz şey oluyor. Bunda da aynı durum. Bunda daha kolay. Bunda bakın bu tarafını biraz kesmişim. Neden kesmişim? Şu kesilen taraf buraya geldiği zaman bakın bu şekilde uygulayacağınız zaman bunu çektiğin zaman kovan kalkacak. Bakın. Bakın. Kalktı. Gördünüz mü? Arılar bile çıktı dışarı. Bunda da durum aynıdır. Bunda onda daha kolaydır. Bakın.
Yani kullanacağınız el demiri sizin işinizi kolaylaştıracak, size hizmet edecek. Mesela tuttuğumuz zaman tane tane çerçevede tutmak yerine bu şekilde tuttuğumuz zaman hem daha az arı ezilecektir, hem de bizim ellerimiz yapış yapış olmayacaktır. Hep sürekli böyle temiz kalacaktır. Ha nadiren az da olsa kirlenir ama diğerlerinde çok fazla kirlenir. Özellikle sıcak havalarda propolisin fazla olduğu zamanlarda çalışmak bayağı zor olacaktır. Teknik arıcılıkta diğer el demirini kullanan arkadaşlar var. Herkes kim nasıl alışkınsa onu kullanıyor. Ama ben şahsen teknik olarak uzun yıllardan beri, 1994'ten beri farklı farklı hatta bana miras kalan el demirleri var. O kadar el demirleri koleksiyonum var. Ama bu aralar en çok bunları kullanıyorum. Özellikle yeni yaptığımız maskede bunların bu şekilde iki taraflı olması beni çok rahatlattırdı. Burada da bütün malzemeleri koyuyorum, işte kalemi falan. O şekilde çalışıyorum. İnşallah bu paylaştığım videonun izleyenler adına faydası olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.